on dakika, yirmi dakika ise yirmi dakika atıyorum. Hadi o zaman satranca geçelim. Çevrim içi oyun diyorum. Bilgisayara karşı oynamıyorum ben bu oyunları. İsteyen olursa Twitch'te ya da YouTube'da birlikte oynayabiliriz. Burada dakikaları filan seçebiliyormuşuz. Yıldırım tarzı bir şeyler diyor. Kurşun diyor. Bunları hiç bilmiyorum ben. Direkt ben oyuna gireceğim. Turnuva filan da yapabiliyorsunuz. Arkadaşa karşı, bilgisayara karşı oynayabiliyorsunuz. Turnuvalar iki dakikalık filan oluyor demek ki. Yani bir saniyesi var. Bu büyük dünya şampiyonluklarında oluyor ya, böyle basıyorsun. Yan tarafta da sayaç oluyor. Basıyor hemen. O da basıyor. Süre ilerleyerek çalışıyorlar filan. Bu demek ki o turnuvalardı. Ben on dakikalık yavaş yavaş kendimi geliştirebileceğim şekilde oynayacağım. Hep Hindistanlar denk geliyor bu ara. İlk defa Kazakistan denk geldi. Bakalım nasıl oynayacağız bu el. Bak bunlar taktik bilen adamlar. Bu atı buraya getiren adamın kesin bir taktiği oluyor. Şuradan bir bak şey çıkaracak şimdi. Ee, ne onun adı? Hmm, onu taklit ettiğimi anladım acaba. Bak bu taktiği biliyorum. Bu taktiği bilen adam iyi oynuyor. Şerefsizim iyi oynuyor. Bak. Görüyor musun? Aslında yeseydi hiçbir şansım yoktu benim. Ama yemedi. Adamın taktiği var acı. Bunu yer, yemesinin bir faydası yok ama ya. Niye böyle bir şey yaptı? Bir taktik yapmam gerekiyor. Şahın önünü açmadı. Burada yapabileceğim şey bunu almak buradan. Bunun için benim buradan ileri gitmem gerekiyor bu arada. Buraya vursa bunu yer. Ben bunu yesem bu bunu yiyecek. Hmm. Bence fil daha şey. Benim için önemli. Sen bunu yiyeceksin. Ee, ha, o da olur. Buradan bunu yiyebilir. Öylece kalsam. Şimdi filmi buraya getirirsem bu atını hiçbir zaman oynatamayacak. Kim? Evet.
Ya şunu hiç sevmiyorum hacı bak. Öyle böyle değil ya. Ben yapamıyorum mesela bu hareketleri. O kadar bilgim yok. Bilen varsa bana YouTube'dan yazabilir mi? Şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye. Çünkü ben hiç bilmiyorum hacı. Bir ara denedim. Olmadı. Karşılıklı oluyor. Yan yana mı olması lazım onu bilmiyorum mesela. O taktikler bende yok. Bilen varsa YouTube'da yorumlara yazabilir. Hmm. Sana nasıl bir taktik uygulayayım? Onu bilemedim ama. Şöyle buraya gelsem, buraya geçsem, buradan bir daha çıkartmasam olur. Bunu ye yiyebilirim ama bunu buradan almam gerekiyor. Sen buraya gelemezsin. Ah be, şu olmasaydı var ya buraya bir girerdim. Felaket iyi olurdu. Dur bakayım, beni yiyebileceği bir yer yok. Vezir çok fazla açıkta. Kale de çok darda kaldı burada. Şu kale dursun. Çünkü bunu buraya çekerim. Şimdi bunu buraya alırsam senin nasıl bir şansın oluyor? Buraya alamam. Buraya da alamam. Bunu bu yer. Bunu bir yerse ben bunu yersem o da beni yer. Yok. Risk bunlar. Riske girmem. Buraya alırsam da o beni yiyecek. Buraya alayım. Biraz fazla süre harcıyorum ama hata yapmamdan iyidir. Bunu yemeyeceğim. Ee, bunu yerse diye bunu buraya koyacağım. Bunu buraya ilerletmez diye düşünüyorum. Filmi buradan nasıl alabilirim? Buraya getirsem ya da buraya getirsem bunu yerim. Buraya getireceğim. Çünkü atın oynamasını hiç istemiyorum. Atı hiçbir yere oynatmaması gerekiyor şu an. Eğer onu oynatırsa benim birçok taşımı yiyecek. Atla yapabileceğimiz çok fazla faktörlü seçeneğimiz var. O sıkıntıya giremem. Eğer ki ben burada bunu yersem o da beni yiyecek. Ortada onun taşı kalacak. Bu bana eksi yazar. O yüzden bunu yapmamamız lazım. Benim şu alanı bir şekilde buradan girmem lazım. Eğer ki buraya girdiğim zaman zaten bu burada sıkışacak. Şuraya bir taş, buraya bir taş girdiği zaman bu buradan çıkamaz.
Bunu buraya versem o bana gelmez. Şimdi senin taktiğin nasıl bir şey hacı? Buna dikkat edelim. Bunu buradan yesek o beni yer, olmaz. Saçma olur. Bu bunu yedirsem o beni yer ve geri dönüşü olmaz. O bunu yiyecek. Şimdi ben sende tutuklu kaldım. Bunu buraya alsam o beni yese ben buradan uzayamam. Uzar mıyım? Uzamam. Bunu ileriye alsam o beni yer. Saçma bir taktik olur. Bununla bunu yesem o beni yiyeceği için ben ona bir şey yapamam. Bu bunu yer. Ben hiçbir şey yapamam yine. O zaman kalemizi yanımıza alalım. Çünkü bu muhtemelen buraları ya da buraya gelme hedefinde. Bunu buradan alsa buraya gelse hiçbir şey yapmaz. Hem benim bir işime yaramaz. Bak dediğim taktiği yapıyor. Hmm. Şahmat yapabilir miyim ki? Dur. Tamam. Bunu yemeyeceğim. Ama kaçacağım. Maalesef. Taşımı yedirtmek istemiyorum. Bir geri geleyim. Bu önüme gelecek. Başka bir yere gidemez. Buraya taşımı atarım. O beni yer. Ben buradan uzayıp bu tarafı açarım. Bu taşı ilerletirim. O bunu yemek zorunda kalır. Ben onu yerim. Bu taşımı ileride yedirtirim. Kaleyi buraya getiririm. Şah olur. Dur bakalım. Sen bunu yiyeceksin. Yiyebilirsin. Sıkıntı yok. Benim buradan nasıl çıkabileceğimi düşünmem lazım. Bunu yese bile ben onu hala her halükarda yiyorum. Beni oradan yiyebileceği bir taş yok. Hadi bakalım. Burada ne yapabilirim? Şu taşlardan biri ilerlemediği sürece hiçbir yere gidemiyorum. Bu burada. Tamam. Bunu ortaya atarsam ne olur? Bu bunu yer. Ben onu yiyebilirim. Değil mi? Ben onu yerim. Burası açılmış olur. <clears throat> O beni yediği zaman, ben onu yediğim zaman vezirle karşılıklı kalıyoruz. Bunu yersem o beni yiyecek. Ve karşıma geçecek. Bu yüzden bunu ben yapmayacağım. Onu yaptıracağım. Ee, bakayım o beni yiyecek. Ben bununla karşılıklı kalacağım. O beni yediği zaman ben de onun karşılığında kalacağım. Bu da istediğim bir şey değil. Benim geride durmam gerekiyor bir şekilde. Bunu buraya yedirtmemem lazım. Birazcık yordu kafamızı ama güzel oyunmuş. Kaleleri buradan almam lazım. Ben buraya geçtiğim an bunun işi bitiyor. Benim buradan buraya sıyrılmam ve karşıya bir yere yakınlaşmam lazım. Çapraz gidebileceğim tek bu var. Bunu buraya alırsam karşıya giderim. Bunu buraya alsam, buradan burada bir kalem olsa ve karşıya geçsem bunu yiyemeyecek. Yani buraya ilk baş bunu alıp kalem buraya geçirsem bu burada duracak. Fil buradan darlayacak. Hiç de bir sıkıntı yaşamam. Ama bunu yedirmem lazım. Kime yedirebilirim bunu? İleri gitsem bu bunu yer belki. Taktiği şöyle değiştiriyorum. Bunu buraya götüreceğim. Ondan sonra buraya geçtiği zaman da bunu yiyemeyecek. Eğer ki bu iki taraf boşalırsa. Bunu bir öne atsam zaten ben fille bunu yerim. Daha sonra geri çekilmem gerekecek ama. Dur bakalım. Taktiğe göre yönleneceğim. Ne yersem o beni yer. Beyazlarda yiyebileceğim hiçbir taşım yok. Hmm, taktiği değiştiriyoruz. O öne gelmeyeceğine göre. En fazla buraya gelir. Buradan zaten kaçarım, karşılıklı kalırsın. Hmm, bunu yiyecek, o bunu yiyecek, ben onu yiyeceğim. Bunu yeme şeyini göze alamayacağım hiç. Maalesef. Bunu yediğim zaman burası açılıyor. O zaman benim buna bir şey yapmam gerekiyor. Karşısına bu taşı getirdi. Hmm. Bunun herhangi bir taşını yemem lazım.
Bu file. Bunu buraya koyarsam onu yiyebilirim. Tamam. Ye bakayım onu. Bunu buraya da alabilirdim. Ama o beni yerdi. Şu an bunu yiyeceğim. O buraya geldiği zaman veziri tehdit edecek. Ama ben bunu kaçırabilirim buradan. Benim sürem çok az. O yüzden hızlı hareket etmem gerekiyor. Şah çekebilirim. Şu an yapabileceğim güzel taktiklerden olur. Tamam. Güzel. Şimdi yapabileceğim güzel bir taktik var. Bunu buraya alırım. Bunu yerim. Daha sonra bu buraya geldiği zaman zaten bunun götü tutuşmaya başlayacak. Burada beni yiyebilecek hiçbir şeyim yok. Buraya alırsam olmaz. Bunu şu an yiyebileceği bir şey yok. Ya da bunu yaparım ve fili hiçbir zaman oynatamazsın. Şimdi seni bununla yiyemeyeceğim. Seni bununla yiyeceğim. Filini oynatamayacaksın. Sadece şahını oynatacaksın. Bununla da bunu yiyeceğim. Ah be, keşke şunun önü açık olsaydı. Bunu ilerletsem hangisi yer ki bu? Bunu yer. Bu yer ama. Bunu ileri atmam lazım önce. Önümü açarsam buraya girerim. Şu an fili hiçbir zaman oynatamayacak. Oynatabileceği tek taş şu an şah. Eğer ki şahı oynatırsa zaten ben buraya gire, girerim. Buraya girersem de alırım onu. Tamam, şimdi şah çeksem o beni yiyecek. Öyle değil mi? Yiyebileceğim bir taş var mı burada? Yok. Bunu bunu yer. Şahmatı yapar bana. Hmm, karşısını yiyemez. Yukarı yiyemez. Aşağıya gelir, şahmat yapabilir ama. Çapraz gelse gelemez. Düz gelse gelebilir. Ama bunu yiyemez hiçbir zaman.
Tamam. Aşağıya gelirse bununla yerim ya da bununla yerim. Karşıya gidemez. Benim önüme de geçemez. Yukarıya da çıkamaz. Aşağıya inebilir. Sadece buraya inebiliyor. Ama buradan yine geri gitmek zorunda. Benim taktiğim böyle. Bakalım kendisi ne düşünüyor. Hmm, seni yemem için ne yapmam gerekiyor şu an benim? Bunu buraya getiriyor. Benim şahı darlamam lazım. Şahı nasıl darlarım? Maviye giden bir şeyim yok. Bunu buraya alabiliyor muyum? Alamıyorum. Buraya alırsam şahı darlayabilir miyim? Darlayamıyorum. Karşıda var zaten bu. Hmm. Farz edelim ki buraya aldım. Bu nereye kaçacak? Bunu yiyemez. Bunu yedi ama. Şimdi bunu buraya getirsem taktik olarak bunu yer. Şah yaparsam bunu yiyecek. Ben bunu yersem o da beni yiyecek. Tamam. Yersem karşıya geçebilirim. Eğer ki ben bunu buraya alırsam beni yiyecek ve ben onu yiyeceğim. Ya da bana şah çekecek. Ben karşıya onu şah çekebilirim ama da kaçacağını bildiğim için ne yapabilirim şu an? Bununla bunu yesem yine yiyecek beni. Ama ona şah çekebilirim. Ama ben bunu buraya yediğim zaman o da bunu ye yiyebilir mi? Yiyemez. Şah. Bununla yiyecek beni. Ya da bununla yiyecek yani. Her türlü ben karşıya geçiyorum şu an. Eğer ki kaleyle yerse ben vezirle karşıya geçerim ve vezirim kurtulur diyecektim, kurtuldu. Ama burada yapabileceğim taktiklerden biri ne olabilir? Hmm. Şu.
Ana güvercin geldi. Yok kuş. Ne haber? Camıma hep kuş konuyor. Şimdi bunu oynatamaz. Ya da bunu oynatır. Ben de bunu yerim. Ve bu şah olan yeri açarım. Ne haber? Ana dokuz saniye diyor. Nasıl ya? Bunu yemem lazım ya da bunu. Aa bu var burada. Ne yapacak şimdi? Ha siktir. Bu burada bunu ye- yiyebilirdi. İşte bu. İşte bu. Ya dört saniye kaldı ya. bir saniye kaldı. Saniyeyle kaybedeceğim. Hayır ya, şaka yapıyorsun ya. Hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hayır ya. Of, saliseyle kaybettim ya. Saniyeyle ya. Çok iyi oynuyordum. Orada bir saniye bitmeseydi ben öyle bir hata yapmazdım. Geri